İyi misin? Sağ ol, sağ ol, işim. Sağ ol, merhaba. Nasılsın? İyi misin? Sağ ol. İyi, iyi.
Değerli konuklar,
Kızılcaköy'ümüzün bugün çok güzel bir günü. Başkanım, söz verdiniz, sözünüzü tuttunuz. Şimdi sıra bizde. Biz de söz veriyoruz. Kızılcaköy'ün bu pazar yerini en güzel şekilde devam ettireceğiz. Size yürekten teşekkür ediyorum.
Başkanımız biz Kızılca köylülerimize ve kadınlarımıza verdiği bir sözü de yerine getirdi. Emekçi ve üretici kadınlarımızın ekonomilerine katkı sağlamak için bu pazar yerini kurdu. Bu proje köyümüzün vizyonunu ve gelişmesini büyük bir katkıda bulunacaktır. Burada tüm Efeler halkı bu pazardan faydalanacak, taze köy ürünlerini ve güzel ortamlarda ulaşabilecekler. Efeler Belediye Başkanım Sayın Fatih Atay başta olmak üzere pazar yerinin kurulmasında emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Kadınlarımız çalışmalı, ekonomik özgürlüklerine kavuşmalı. Kadınların mutlu olması demek, ailenin mutlu olması demektir. Ailenin mutlu olması demek, toplumun mutlu olması demektir. Bugün de burada bunu gerçekleştiren bir anlayışla söz verdiğimiz bir şeyi gerçekleştiriyoruz. Bu mücadeleyi yapan kadınlarımızın o emeğinin, o inançlarının bir karşılığı olsun istedik. O karşılığı da Kızılcaköy'ümüzün bu organik pazar yerinin açılması ve halkımızın buradan yararlanmasını istedik. Bu pazar yerinin Kızılcaköylülerimize, kadınlarımıza, erkeklerimize, Efeler halkına hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Seninle sevişip başka doyar. Bazen şeytan diyor ki git yanaş. Bir Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan.